Doktor yok mu? Karşıya bir baksanıza. Doktor var mı doktor? Doktor!
Vallahi abi yoğun bakımda
Ve o yapan iti yanına ben
Kesin oluyor.
Ay inşallah kurtulacak canım.
Beş ateş sesi duyduk. Vallahi bizim eczanede çalışan, bu Karacabey Eczanesi'nde çalışan bir çocuk, küçük yaşlarda, yani 18 yaşlarında bir çocuk.
Kaç yaşlarında?
Herhalde bir motorlu şahıs gelip beş el ateş edip kaçıyor bildiğim kadarıyla şu an.
Çocuğun durumu hakkında bir bilginiz var mı şu an?
Yani şu an yoğun bakımda olduğunu diye biliyorum. Ölmüş dediklerini de duydum ama inşallah ölmemiştir.
Net bir bilgi yok.
Sırtından 4 el ateş edilmiş gibi gördüm ben ama 5 el ateş sesi duyuldu yani.
Olmadığı.
Hiçbir bilgim yok. Husumetli midir? Hiçbir bilgim yok yani o konuda. Evet, çalışmalarına devam ediyor polisler.
Çalışmalara devam. Tamam.
İnşallah bulurlar. İnşallah yakalanır. Cezasını bulur.
Sen işinin başına geç. Geç kardeşim sen. Bu işten nasıl söyleyeceksen işinin başına geç. O. Nasıl böyle bir şey?